Herkese merhabalar arkadaşlar. K R Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte Mustafa Kemal'in hayatını öğreneceğiz. Hayatını, fikir hayatını, nerelerde eğitim aldığını, nerelerde görevlendirildiğini öğrenmiş olacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle tabii ki arkadaşlar çocukluğu ve eğitim hayatından bahsetmemiz gerekiyor. Sizin için yakınlaştırıyorum. Şimdi Mustafa Kemal bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te dünyaya geldi ve annesi Zübeyde Hanım, babası ise Ali Rıza Bey'dir arkadaşlar. Selanik Osmanlı'nın önemli şehirlerinden biriydi bu dönemde. E, batıya açılan bir kapıydı diyebiliriz. Batıdaki gelişmelerin aslında arkadaşlar takip edilebileceği bir şehirdi. Mustafa Kemal'in bu şehirde dünyaya gelmiş olması onun fikir hayatını çok etkileyecektir diyebiliriz. Geldik eğitim hayatına arkadaşlar. Eğitim hayatı noktasında Mustafa Kemal'in anne ve babası e, ufak bir fikir çatışması yaşıyor diyebiliriz. Annesi geleneksel eğitim veren mahalle mektebine gitmesini istiyor. Babası ise modern eğitim veren Şemsi Efendi İlkokulu'na gitmesini istiyor. Bu noktada babası şöyle bir karar alıyor. Öncelikle Zübeyde Hanım'ın yani annesinin dediğini yapmaya karar veriyor ve Mustafa Kemal arkadaşlar mahalle mektebine yazdırıyor. Kısa bir süre sonra onu oradan alıyor ve Şemsi Efendi İlkokulu'na yazdırıyor. İlkokul hayatı bu şekilde devam ediyor. Ortaokula yani Rüştiye'ye geldiğimiz zaman Rüştiye Ortaokul, İdadi Lise demek, bunu unutmuyoruz. E, Mustafa Kemal arkadaşlar artık asker olmak istediğinin farkına varmaya başlıyor. Fakat annesi askerlik mesleğine çok da sıcak bakmıyor. Onun normal bir memur olmasını istiyor. Bu yüzden de e, devlete memur yetiştiren bir okul olan Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne yazdırıyor onu. Ve Mustafa Kemal Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ndeyken askeri sınavlara giriyor arkadaşlar ve tabii ki başarılı oluyor. Ve bundan sonraki süreçte ortaokul eğitimine Selanik Askeri Rüştiyesi'nde yani askeri ortaokulunda devam ettiriyor. Liseye geldiğimizde ise Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'ne gidiyor arkadaşlar. Burada da bilmemiz gereken şu: Mustafa Kemal'in Kemal ismini aldığı okul aslında burası. Burada bir öğretmeni var. Öğretmeninin adı da Mustafa ve Mustafa Kemal'e Kemal adını Manastır Askeri İdadisi'ndeyken öğretmeni veriyor. Daha sonra Mustafa Kemal arkadaşlar başkente yani İstanbul'a geliyor ve İstanbul Harp Okulu, ardından da Harp Akademisi'nden asker olarak artık mezun olmuş oluyor. Eğitim hayatını bu şekilde ifade edebiliriz. Daha sonra fikir hayatına bakalım arkadaşlar. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen hem yabancı hem de Türk düşünürler olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Mustafa Kemal Osmanlı Devleti'nin dağılmaya yüz tuttuğu bir süreçte arkadaşlar dünyaya geliyor ve ülkenin aslında bu dönemde karışıklık içerisinde olduğunu biliyoruz. Ve tabii ki onun fikir hayatı noktasında da ülkenin yaşadığı sorunlarla alakalı durumların etkili olduğunu ifade edebiliriz. Ve aynı zamanda en çok problemin de yaşandığı yer olan Balkanlarda doğup büyümüş olması Mustafa Kemal'in fikir hayatını Şekillendirmişti. Ve arkadaşlar Namık Kemal, Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp gibi isimlerden Türkçülüğü öğreniyor aslında. Tevfik Fikret'ten ise batıcılığı öğrenmiş oluyor. Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau, Voltaire gibi isimlerden ise arkadaşlar hak, hukuk, hürriyet gibi kavramları öğreniyor. Demokrasiyi öğreniyor diyebiliriz. Yani Mustafa Kemal gördüğünüz gibi birçok isimden etkilenmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar poster notumuzun yan kısmına doğru bakalım askerlik hayatında Mustafa Kemal neler yaşamıştı? bin dokuz yüz beş yılına geldiğimizde arkadaşlar ilk görev yeri olan Şam'a tayin ediliyor ve Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni burada kuruyor. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuş olması Mustafa Kemal'in ülkenin sorunlarıyla ilgilendiğini, fikirlerini yaymak istediğini gösterir. bin dokuz yüz dokuz yılında ise arkadaşlar otuz bir Mart vakası yaşanıyor. otuz bir Mart vakası arkadaşlar meşrutiyete karşı olanların çıkarmış olduğu bir olaydı ve Mustafa Kemal bunu bastırmakla görevli olan ordunun içerisinde yer alıyor. Kurmay başkanlığı yapıyor. E, otuz bir Mart vakasını bastıran ordu Hareket Ordusu'ydu. Bunu unutmayalım lütfen. bin dokuz yüz on yılına geldiğimizde ise arkadaşlar Fransa'da görevlendiriliyor. Picardiye manevraları dediğimiz bir manevra olayı yaşanıyor arkadaşlar. Bu olayda da daha çok havacılıkla alakalı gelişmeleri takip etmiş oluyor. bin dokuz yüz on bir yılında ise Trablusgarp Savaşı'na gönüllü olarak katılıyor arkadaşlar. bin dokuz yüz on iki yılında ikinci Balkan Savaşı'nda görev alacak. Bakın şunu unutmayalım. birinci Balkan Savaşı'nda Mustafa Kemal yok. Ancak ikinci Balkan Savaşı'nda görev alıyor. bin dokuz yüz on üç yılında ise Sofya Ateşe Militerliğine atanacak arkadaşlar. Ateşe Militerlik dediğimiz aslında askeri elçilik demektir. Burada Türklerin sorunlarından bahsediyor. bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on sekiz ise onun aslında en önemli görevi arkadaşlar. Tabii ki Birinci Dünya Savaşı sürecinden bahsediyoruz. Özellikle Çanakkale cephesinde göstermiş olduğu üstün başarı onun dünyada tanınmasını sağlayacak. Sadece Çanakkale cephesinde mücadele etmiyor, Kafkas ve Suriye cephelerinde de görev aldığını ifade edebiliriz. Şimdi poster notumuza biraz daha bakalım. Oldukça ayrıntılı arkadaşlar. Birçok bilgimiz yer alıyor. Trablusgarp Savaşı ile devam etmemiz gerekecek. Şöyle yapalım. Trablusgarp Savaşı arkadaşlar hangi devletle yaşanıyor? Tabii ki İtalya ile yaşanıyor. Peki İtalya neden Trablusgarp'ı işgal etmeye çalışıyor? Çünkü İtalya'nın ham maddeye ve pazara ihtiyacı var. Bu dönemde İtalya arkadaşlar diğer sömürgeci devletlerle mücadele etmek istiyor. Bu yüzden de hem kendisine yakın bir nokta olan Trablusgarp'ı tercih ediyor. Hem de Osmanlı'nın bağlantısı kalmayan, kara bağlantısı yok arkadaşlar Trablusgarp'la. Kalmayan bir noktayı tercih ediyor ki Osmanlı tam da karşı koyamasın diye. Dolayısıyla arkadaşlar bin dokuz yüz on bir yılına geldiğimizde Osmanlı toprağı olan Trablusgarp'a asker çıkarıyor. Ve Mustafa Kemal ve arkadaşlar arkadaşlar tabii ki bu duruma dur demek istiyor, karşı ka-, koymak istiyor ve gönüllü olarak buraya gizlice Trablusgarp'a gidiyor. Mustafa Kemal burada gazeteci Şerif lakabıyla gizli bir şekilde görevini yürütüyor arkadaşlar.
bin dokuz yüz on iki yılına geldiğimizde ise maalesef e, Trablusgarp kaybediliyor. Uşi Anlaşması'nı unutmuyoruz arkadaşlar. Uşi Anlaşması'yla Trablusgarp İtalya'ya bırakılıyor ve Osmanlı Devleti, bakın bu söyleyeceğim cümleyi de unutmuyoruz, Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını kaybetmiş oluyor. Kuzey Afrika'daki son toprak parçası neymiş? Trablusgarp ve Uşi Anlaşması'yla kaybetmiş oluyor. Peki arkadaşlar, geldik Balkan Savaşları'na. Balkan Savaşları sürecinde birinci ve ikinci Balkan Savaşlarımız var. Birinci Balkan Savaşı bin dokuz yüz on iki yılında, hemen Trablusgarp'tan bir yıl sonra aslında arkadaşlar. Bu savaşta Balkan devletleri Osmanlı'ya karşı mücadele ediyor. Bulgaristan, Yunanistan, Karadağ, Sırbistan gibi devletler Osmanlı Devleti'ne karşı mücadele ediyor. Ve Osmanlı Devleti tabii ki bu savaşta toprak kaybı yaşayacak arkadaşlar. Edirne dahil Midye Enez hattına kadar olan yerleri Osmanlı Devleti kaybetmiş oluyor. Daha sonra hemen bir yıl sonra bir savaş daha patlak veriyor ve ikinci Balkan Savaşı yaşanıyor. Burada Mustafa Kemal'in de görev aldığını unutmuyoruz. Bulgaristan arkadaşlar birinci Balkan Savaşı'ndan sonra en çok toprağı alan devlet oluyor. Bu sefer de bütün devletler Bulgaristan'a karşı mücadele vermeye başlıyor. Ve bu süreçte birinci Balkan Savaşı'nda olmayan Romanya'da savaşa katılıyor. Romanya, Yunanistan, Karadağ, Sırbistan ve Sırbistan Bulgaristan'a karşı arkadaşlar mücadele ediyor. Ve Osmanlı Devleti de yaşanan bu savaşı gördüğü için kaybettiği toprakları geri almak ümidiyle o da ikinci Balkan Savaşı'na katılıyor. Ve arkadaşlar savaş sonunda İstanbul Antlaşması'yla Kırklareli ve Edirne geri alınıyor diyebiliriz. Şimdi poster notumuzdaki ifadelerimiz bunlar olacaktı arkadaşlar. Şimdi öğrendiklerimizle alakalı birkaç soru çözelim. Bizim çeyrekler adını verdiğimiz fasiküllerimiz var. İlk çeyrekle başlayacağız burada yine. İlk çeyrekte arkadaşlar üçüncü testin ikinci sorusuna beraber bakalım. Mustafa Kemal'in anlatımlarına göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Böyle sorularda tamamıyla metne bağlı kalmamız gerekiyor. Şimdi Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ndeyken mahallemizdeki binbaşı Kadri Bey'in oğlu Ahmet askeri rüştiyeye devam ediyor ve askeri üniforma giyiyordu. Onu gördükçe ben de böyle giyinmeye hevesleniyordum. Sonra sokaklarda subaylar görüyordum. Subay olmak için önce askeri rüştiyeye girmek gerektiğini anlıyordum. O sırada annem Selanik'e gelmişti. Askeri rüştiyeye girmek istediğimi ona söyledim. Annem asker olmamı istemiyordu. Sınav zamanı ona sezdirmeden rüştiyeye giderek sınava girdim. Peki bakalım. Asker olmak istemesinde çevresel faktörlerin etkisinden bahsedebilir miyiz arkadaşlar? Edebiliriz değil mi? Çünkü çevresinde gördüğü insanlardan etkilenmiş. Öncelikle binbaşı Kadri Bey'in oğlu Ahmet'in askeri rüştiye gittiğini görmüş. Askeri üniforma giydiğini görmüş arkadaşlar. Subayları fark etmiş. E, dolayısıyla çevresinde gördüklerinden tabii ki etkilenmiştir.
Mustafa Kemal'in kararlı bir kişiliğe sahip olduğunu ifade edebilir miyiz? Tabii ki. Bakın annesi asker olmasını istememesine rağmen o gizlice gidip sınavlara girmiş ve tabii ki başarılı olmuş arkadaşlar. Dolayısıyla doğru. Önce sivil eğitim veren bir ortaokula kaydolduğuna. Evet arkadaşlar, Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Az önce de ifade ettiğim gibi aslında konu anlatımımızda sivil bir okuldu. Memur yetiştiren bir okuldu. Dolayısıyla bu da doğru. Annesinin askerlik karşıtı olduğuna diyebilir miyiz peki? Hayır, sadece kendi oğlunun asker olmasını istemiyor. Askerlik karşıtı bir insandır diyemeyiz verilen bilgilerden. Bu yüzden E şık, D şıkkına ulaşamıyoruz. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olacak. Verilen bilgilere göre Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bu arkadaşlar yine ilk çeyreğimizin dördüncü testinin sekizinci sorusu. Mustafa Kemal'in fikir dünyasının oluşmasında Türk aydınlardan Namık Kemal, Ziya Gökalp, Tevfik Fikret, Mehmet Emin Yurdakul, yabancı aydınlardan Voltaire, Montesquieu ve Jean-Jacques Rousseau etkili olmuştur. Batılı aydınlardan daha fazla etkilenmiştir. Arkadaşlar verilen bilgide hangisinden daha fazla etkilendiğine dair bir durumdan bahsedilmiş miydi? Hayır. O yüzden A şıkkı olmaz. E, hem yerli hem batılı düşünürlerden etkilenmiştir diyebilir miyiz? Tabii ki bize sadece etkilendiği kişilerin isimleri verilmiş. E, dolayısıyla burada yerli düşünürler de var. Türk aydınlardan Namık Kemal, Ziya Gökalp, e, Tevfik Fikret gibi isimler var. Yabancılardan Montesquieu, Voltaire gibi isimler var. E, dolayısıyla B şıkkı tabii ki olur. Türk aydınlardan sadece milliyetçilik alanında etkilenmiştir. Hangi alanlarda etkilendiğine dair bilgi verilmiş miydi? Verilmemişti arkadaşlar. Dolayısıyla bu da olmadı. Vatanseverlik fikrini Jean-Jacques Rousseau'dan almıştır. Peki bunu biliyor muyuz? Yine bilmiyoruz. Paragrafta yok. Bu yüzden cevabımız B şıkkı oldu. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. İtalya'nın bu tarz bir kamuoyu bilgilendirmesiyle Trablusgarp'a saldırması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? İtalya Trablusgarp'a saldırırken Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp halkını e, medeniyet nimetlerinden mahrum bıraktığını, İtalyan hükümetinin buna daha fazla sessiz kalamayacağını gerekçe göstermiştir. Peki Osmanlıların bölgeye asker sevkiyatını önlemeyi, arkadaşlar burada böyle bir durumdan bahsediliyor mu? Bahsedilmiyor değil mi? Yani e, sadece halkın medeniyetten yoksul kaldığını söyleyerek bölgeye asker gönderilmesini engelleyebilir mi? Hayır. Dolayısıyla bu olmadı. Ticaret yollarını elinde bulunduran devletlerle iletişim kurmayı. Burada ticaretle alakalı hiçbir bilgi var mı? Yok arkadaşlar, hiç alakası yok. İşgale karşı oluşacak tepkileri önlemeyi hedeflemiş olabilir mi? Olabilir değil mi? Diyor ki e, Osmanlı buraya bakmıyor, burayla ilgilenmiyor, İnsanları medeni bir şekilde yaşatmıyor. O yüzden ben burayı işgal ediyorum diyor. Yani aslında bir bahane uydurmuş oluyor arkadaşlar. Bu sayede işgallere karşı oluşacak tepkileri engellemiş olacağını düşünüyor. Dolayısıyla C şıkkı tabii ki olur. A B D'nin desteğiyle alakalı bir bilgi var mı? Yok. Dolayısıyla olmadı. Cevabımız C şıkkı oldu.
Şimdi son sorumuza bakalım. Haritalı güzel bir sorumuz arkadaşlar. İnceleyelim. Haritalar incelendiğinde Balkan Savaşları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Osmanlı Devleti'nin Balkan hakimiyetinin daraldığına. Bakın birinci Balkan Savaşı öncesinde Balkanlarda Osmanlı hakimiyetinin yoğun olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ancak Balkan Savaşı'ndan sonra yaşanan Balkanlarda birçok devletin bağımsızlığını kazandığını görüyoruz. Dolayısıyla tabii ki Osmanlı Devleti Balkanlardaki hakimiyetini daraltmış arkadaşlar bu savaşın neticesinde. Arnavutluğun bağımsızlığını kazandığını görebiliyor muyuz? Bakın haritaya baktığımızda burada Arnavutluk var arkadaşlar. Dolayısıyla Arnavutluk ilk haritada yok. Bağımsızlığını kazanmıştır diyebiliriz. Ege Adaları'nın Yunanistan'a kaptırıldığına, Ege Adaları arkadaşlar şurası oluyor. Burada gördüğünüz gibi turuncu renkte Yunanistan gösteriliyor zaten. İlk başta gördüğünüz gibi Osmanlı'ya aitmiş. Ancak şu anda Yunanistan'a ait. Dolayısıyla bu da doğru bir bilgi oldu. Balkan devletlerinin Avrupa'dan destek gördüğüne dair haritaya sadece baktığımızda yorum yapmamız mümkün mü? Değil arkadaşlar, değil mi? Dolayısıyla bunu da ifade etmemiz mümkün olmayacak. İlk çeyreğimizin beşinci testinin onuncu sorusunun cevabı D şıkkı olacak. E, bugünlük bu kadardı.